Serdar Akinan açıkladı. Biraz ayrıntılara gireceğiz. Akın Gürlek ile Özgür Özel arasında bir kurye mi var iddiasını dile getirdi. Serdar Akinan dedi ki Özgür Özel'e Akın Gürlek'le alakalı çok önemli belgeler geldi. Ama Özgür Özel bunu sümen altı ediyor. Arada bir kurye var. Bana gelen CHP'den gelen bir mail var. Burada açıklanıyor. Büyük belgeler var. Bunlar kamuoyuna açıklanmıyor. CHP yalanla dedi ki hayır, suç duyurusunda bulduk. Hemen gazetelere bilgiler verildi. Haberler yapılmaya başlandı. Dedi ki biz 17 Aralık'ta suç duyurusunda bulunduk. Tarih dönemi 17 Aralık'ı seçmişler. İşte Akın Gürlek'in haksız bir daire alması, işte o çok klasik bir rüşvet tekniğidir. Daireyi çok ucuza satarlar. O daha sonra pahalı gerçek fiyatına satıp böyle kar eder. Böyle rüşvet olur. Bankada kasaların olduğu, işte Lüksemburg'la açıklanmıştı. Yönetim kurulu üyeliği devam ederken Lüksemburg'da bir banka hesabı buldu. Oralara paralar yattı. Daha sonra başka bir konut işiyle alakalı böyle belgeli bilgiler var. Bunlarla alakalı suç duyurusunda bulunduk dedi. CHP'ye katılan gazeteci dedi ki hayır, öyle bir örtme yok. Mail atıp da işte oyuna gelmeyin. Bununla alakalı CHP suç duyurusunda bulundu. Şimdi olayı yorumlayacağız. Şimdi Özgür Özel'in açıklaması tatmin edici bilgilerden çok uzak. Niye? Ben hep şöyle yaparım. Önce bir devletin kayıtlarına geçiririm. Yok, öyle yapmıyorsun. Gazetecilere bütün herkese gün saat verip şu saatte önemli bir şey açıklayacağım deyip açıkladığın çok oldu. Hiç öyle yapmıyorsun. Yani suç duyurusunda bulunduğunu aynı gün açıklasan ne olur? 17 Aralık kaç gün geçmiş? Ne bekliyorsun? Serdar Akinan eğer o videoyu çekmeseydi, bu kamuoyuna yansımasaydı biz bu bilgiye sahip olacak mıydık? Sizler düne kadar CHP'nin böyle bir suç duyurusunda bulunduğundan haberi var mı kamuoyunun? Yok. Böyle mi yapılıyor? Deniz Yavuz Yılmaz belgeleri açıklarken önce bir suç duyurusunda bulunup daha sonra bir hafta 10 gün sonra mı açıklıyor? Lüksemburg Eti Maden olayı öyle mi oldu? Yok. Çıktı otobüs üstüne Özgür Özel. Açıkladı Eti Maden'le alakalı. Daha sonra HSK'ya başvurdular. Yani söylediğiyle yaptıkları çelişkili. O yüzden somut iddialara cevap vermekten uzak bir açıklama yaptım. Bu tür belgeleri paylaşanlar beklerler. Açıklandı mı bekle 3 gün 5 gün bir hafta. Sonra açıklanmadıktan sonra onlar açıklarlar ya da derler ki işte aynen Serdar Akinan'a ulaşıldığı gibi biz Özgür Özel'e belge yolladık. Bunları açıklamıyor. Şimdi suç duyurusunda bulunmak bu işin kaçışı, bak böyle konuşulmasın diye suç duyurusunda bulunmuşlar. Ama CHP'nin daha önceki Özgür Özel'in o çarşamba günü İstanbul'da ya da hafta sonu mitinglerinde hep böyle bir bomba patlattı. Hatta bu akşam ne açıklayacağı dendiği durumlar var. Tatmin etmekten çok uzak. O yüzden şüpheleri arttırıyor. Şu an Tele2'de canlı yayına bakalım Özgür Özel başka neler söyleyecek. Kontrollü muhalefet endişelerini arttıran bir durum.